Merhaba arkadaşlar, 26 Şubat Pazartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanalımdan kasa taktikleri, iddaa kuponu için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 19.30 İtalya Serie A Roma Torino maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Roma oynadığı en son karşılaşmada Frosinone'yi 3-0 yenip Feyenoord'la 1-1 berabere kalmıştı. Inter'e 4-2 mağlup olmuş. Cagliari'yi 4-0, Salernitani'yi 2-1 yenmişti. Torino'nun form durumuna baktığımızda Lecce'yi 2-0 yenmiş, Sassuolo ile 1-1, Salernitana ile 0-0 golsüz berabere kalmıştı. Cagliari 2-1 yenip Genoa'la 0-0 berabere kalmıştı Torino. Roma ile Torino arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Saat 21.45 İtalya Serie A Fiorentina Lazio maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fiorentina oynadığı en son karşılaşmada Empoli ile 1-1 berabere kalmış. Bologna 2-0 mağlup olmuştu. Frosinone'yi 5-1 yenmiş. Lecce 3-2, Inter'e 1-0 mağlup olmuştu. Lazio'nun form durumuna baktığımızda Bologna'ya 2-1 mağlup olmuş. Bayern Münih 1-0, Cagliari'yi 3-1 yenip Atalanta'ya 3-1 mağlup olmuş. Lazio ile Napoli karşılaşması ise golsüz 0-0 sonuçlanmıştı Lazio adına. Fiorentina ile Lazio arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça